Bu muhteşem koronun seslendirdiği program şarkısından sonra söz Ömür Varol'da.
Türk televizyonculuk tarihinin en sıkı formatı, en sıkı konsepti, en baba talk show'u geliyor. Elin oğlu geliyor. Elin oğlu! Bakın ne kadar da bizden olmuşlar, görüyorsunuz değil mi? Bir daha deneyelim. Elin oğlu!
Dünyanın farklı ülkelerinden Türkiye'ye gelen ve ülkemizde yaşamlarına devam eden bu 9 kişiyi tanıyınca siz de bizim gibi çok seveceksiniz.
İspanyol var burada. O bir flamenkocu, usta bir dansçı Manuel Reina. Tabii Rusya'dan, yani taş bebek dediğimiz stil. Ne gülüyorsun oğlum?
Taş bebek niye? <laughs> Niye bebek taş?
Ya tamam, genelde hanımlara söylenir ama sen de harbiden yani şey biblo gibi çocuksun, değil mi? Bence sen bu programın yıldızlarından biri olacaksın. Yani şöyle dursan yeter gibime geliyor. Şöyle sadece baksan şöyle. O hareketi. Valentine.
Ya, efendim.
Robbie. Robbie çok melankolik bir çocuk. Yani kara sevdalı, değil mi?
Evet, öyleyim. Elin oğlu var, elin oğlu var. Aç TV, elin oğlu var. Çatlak patlak matlak çakrak ne ararsan burada var.
Kamyon devrildi orada ama alkış olur o kadar. Adam İngiltere'den gelmiş değil mi? Olsun o kadar.
Gördüğünüz gibi programda sohbetin yanı sıra dans ve müzik olmazsa olmazlar arasında yer alıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Oo Muhammed. Muhammed tamamdır. Muhammed Yang. Senegal'den Musa Sow'un kankası, Niang'ın kankası. Futbol severler onu çok sevecekler. Değil mi?
Aynen öyle.
Yerel dansından görelim şöyle minik bir örnek.
Tamam.
Tehlikeli abi. Bu çocuk tehlikeli. Sen Antonio neler yapacaksın?
Neler yapacağım? Yani bu eğleneceğiz beraber.
Aha.
Bu ekiple çok güzel bir program hazırladık.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Kamera kayıttayken niye böyle çok efendi bir adammış gibi şey öyle?
Bu çocuklar zır deli, tipi tiplerinden belli, muhabbetinin deli, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç TV'yi elin oğlu var, matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada.
Japon konuk Masataka Kobayashi'nin söylediği Tarkan şarkısı program içerisinde yaşanacak sürprizlere ipucu oldu.
Başkası olma kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici, ya da anca gidersin. Anasının kuzusu, ciğerimin köşesi, kuşun cekası. Kız hepsi senin mi? Hepsi senin mi?
Bir dakika, bu Sen bu şarkının bir kısmını Japonca söyle bakalım. Bir dakika. Hayır. Ne diyorsun?
他の人になるな、これがいい。この方が絶対いいんじゃない。いや、ほら来な、俺にさあ来い。もしくは絶対来た方がいい。
Müzik demişken Elin Oğlu'nun orkestra şefi olan Amerikalı Alan Halsey'i tanıtmadan olmaz.
Alan Halsey, Elin Oğlu programında, orkestranın başında. Bundan sonra programda sana çok iş düşecek, bunu biliyorsun.
İnşallah.
Biz senden çok ümitliyiz. Elin Oğlu Orkestrası'nın şefi olarak seni kutsuyorum dostum.
Bak nasıl böyle şey yapıyor orada.
Ben direkt verdim. Evet.
Müzisyen kimliğiyle programda yer alan Alan, seyirciyi şaşırtacak sürprizleri olduğunu söylüyor.
Alan, senin bir özelliğin var. Sen konserlerinde seyircilerden, ki programda da tribündeki seyircilerden kelimeler alacaksın ve şarkılar yapacaksın.
Hı hı.
Doğru mu?
Öyle.
Gitarın olmadan da yapabiliyor musun?
Şimdi yapmayalım abi. Bunlar hep saklıyor, ne bileyim dansını saklıyor. Yok, yapacağız orada. Seyirciden çıkması lazım ya.
Tamam. Alan,
Bunlardan iyi şey çıkmaz yani. Hayır çıkmaz. <laughs>
Birleşmiş Milletleri anımsatan kadrosuyla bir ilki ekrana taşıyan Elin Oğlu'nun kahramanlarını tanıyınca sohbet, kahkaha, müzik ve eğlencesi bol bir programın bizi beklediğine emin olduk.
senin adın ne?
Emrah.
Emrah.
Evet.
Nereden geliyorsun sen?
Slovakya'dan geliyorum.
Ne alaka Emrah?
Şöyle annem Emrah şarkıcı var biliyorsunuz. Onu çok sevdiği için bana öyle bir isim koydu.
Küçük Emrah.
Tabii küçük Emrah.
O zaman sen bu ekibin acıların çocuğusun, öyle mi?
Öyle olduk artık.
O bir yapar mısın, o Emrah kaşları var senin?
<laughs> Yapalım.
Allah aşkına. Hadi yapalım.
Abi.
Yap bakalım, benzeyeceğim mi?
Ne dedim?
Deneyimli televizyoncu Ömür Varol'la birlikte sunuculuk görevini paylaşacak bir başka başarılı isim, Kertenkele dizisinin yıldızlarından Sinan Çalışkanoğlu.
Nasıl bir şey izleyeceğiz?
Programda kesinlikle çok eğlenceli bir şey izleyeceğiz. Bunu vaat ediyor program. Zaten ben fikri ilk duyduğum zaman çok gülmüştüm ama hani programa katılacak olan o 10 kişiyi, 10 farklı kültüre ait insanı da gördükten sonra gerçekten çok eğlenceli. Başlarına çok acayip şeyler gelmiş insanların burada ve kendilerine ait çok acayip hikayeleri var.
9 farklı ülke insanının Türkçe konuşarak anlaşması ve hatta kaynaşması ne kadar zor görünse de Elin Oğlu bunu başarıyor ve izleyicilerine sürprizlerle dolu eğlenceli bir program vaat ediyor.
Enerjisi çok yüksek bir talk show programı bu. Masanın etrafında bu arkadaşlarımız her hafta karşınızda olacaklar. Ben ve Sinan Çalışkanoğlu programı yönetmeye çalışacağız. Ve çok sıkı bir iş çıkacak. Bundan ben eminim. Arkadaşlarıma da çok güveniyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Birazcık sürprizlerle bekleyin. Sürprizlerle karşılaşacaksınız. Bombalarla karşılaşacaksınız. Beklediğinize değecek.